Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, bugünkü konumuz Musa Hızır kıssası. Bu kıssa bağlamında Allahü Teala geleceği biliyor mu? Bu bilginin oluşum zamanı ve süreci diye bir şey söz, söz konusu edilmeli midir? Allahü Teala bizzat kendisi tarafından yazılan musibet yazgılarına göre hareket etmek zorunda mıdır? Yoksa onları yazdığı gibi dilediği kimseler için ve dilediği şekilde değiştirip silebilmekte midir? Ve bu mümkünse bunu kimler için ve nasıl yapmaktadır gibi sorulara cevap arayacağız inşallah. Kur'an-ı Kerim'in en muhteşem ve belki de en ilginç surelerinden birisi kuşkusuz Kehf suresidir. Her cuma günü okunması yönünde tavsiyelerde bulunulması boşuna olmasa gerektir. üç yüz sene boyunca sürekli uyuyan gençlerin neredeyse bilimsel tasvirleri, iki güzel bahçesi olan ancak şirk belasına bulaşan birinin ibretlik öyküsü, Musa aleyhisselam ile kendisine Allah katından bir rahmet ve bilgi verilmiş olan kimsenin beraberce çıktıkları olağanüstü yolculuk ve en nihayetinde de Zülkarneyn kıssası, yani onun sahip olduğu büyük saltanat, seyahat imkanları ve bu güç sayesinde yaptığı yolculuklar surenin ana çerçevesini oluşturmaktadır. Okuması ve anlaşılması gayet kolay ve oldukça heyecan verici olan bu sureyi anlamıyla beraber sürekli olarak okumanızı tavsiye ederim. Musa Hızır kıssası Kehf suresinin altmışıncı ayetiyle başlamakta ve seksen ikinci ayetiyle de son bulmaktadır. Kısaca da şöyledir. Nebimiz tarafından adının Hızır olduğu bildirilen bir kul ile Musa aleyhisselam iki denizin birleştiği yerde buluşmuşlar ve aralarında şöyle bir anlaşma yapmışlardır. Hızır aleyhisselam kendisine Allah tarafından öğretilen ve insanı doğruya ulaştıran bilgilerden bir kısmını Musa aleyhisselama öğretecek ve Musa aleyhisselam da bu yolculuk esnasında yaşanacak olaylarla ilgili olarak bir açıklama yapılıncaya kadar ona hiçbir soru sormayacaktır. Aslında Hızır, Musa aleyhisselamın bunu yapabileceğini pek de düşünmemektedir. Çünkü onun iç yüzünü bilmediği olaylara karşı asla sabır gösteremeyeceğini bilmektedir. Gâle inneke len testati'a ma'ye sabra ve keyfe tasbiru ala ma lem tuhit bihi hubra. O dedi ki, sen benim yanımda olmaya asla sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın bir şeye nasıl sabredebilirsin ki? Kehf suresi altmış yedi ve altmış sekizinci ayetler. Musa aleyhisselamı ve karakterini çok iyi bilen Hızır, Allah tarafından kendisine sağlanan ledünni bilgiyi kullanarak diyor ki, sen benimle birlikte olmaya, benimle birlikteyken yaşanacak olayları asla ve hiçbir şekilde sabredemeyeceksin.
Hızır Aleyhisselam bu sözü söylerken bizatihi geleceği biliyor da o yüzden mi böyle söylüyordu? Tabii ki hayır. Hızır Aleyhisselam'a ihtiyaç duyduğu bilgileri her şeyi bildiği gibi geleceği de en mükemmel şekilde bilen Allahü Teala bildiriyordu. Zaten bunun böyle olduğu kıssanın en sonunda bizzat Hızır tarafından dillendirilecektir. وَمَا فَعَلْتُهُ عَنْ اَمْرِي. Ben bunlardan hiçbirini kendi isteğimle, kendi görüşümle yapmadım. Elbette ki Allah bildirdi ve o şekilde yapmasını emrettiği için o da o şekilde yapmıştı. Bu kıssa üçlemesi vasıtasıyla Allahü Teala'nın geleceği mutlak anlamda bildiğini, gelecekte zuhur edecek olaylar üzerinde büyük bir hakimiyet ve takdirinin bulunduğunu ve hatta olaylara sürekli olarak müdahale ettiğini öğrenmiş bulunmaktayız. İki denizin birleştiği yerde buluşan ve beraberce seyahat etmeye başlayan Musa aleyhisselam ile Hızır aleyhisselam bir gemiye binerler. Bir süre sonra ve hiçbir sebep göstermeksizin Hızır aleyhisselam gemi üzerinde bir hasar meydana getirir. Hem de belli bir mesafeden bile rahatlıkla görülebilecek düzeyde bir hasar. Bu öylesine büyük bir hasardır ki Musa aleyhisselam asla soru sormayacağına dair verdiği sözü unutarak "Ne yapıyorsun?" der. "Gemide bulunanları boğmak mı istiyorsun? Gerçekten sen korkunç bir şey yaptın." Hızır tarafından gemiye verilen hasar Musa aleyhisselama neredeyse gemiyi batıracak ve gemide olanları boğacak kadar büyük görünmüş olmalıdır. Hızır cevap olarak şöyle der. Ben sana benimle beraber yaşanacaklara sabredemezsin demedim mi? Yollarına devam ederler ve bir süre sonra Hızır aleyhisselam karşılarına çıkan bir erkek çocuğunu öldürüverir. Yaşanan bu olay yine Musa aleyhisselamın sabredebileceği cinsten bir olay değildir ve hemen itiraz eder. Sen bir cana karşılık olmaksızın masum bir cana kıydın öyle mi? Gerçekten çok kötü bir şey yaptın. Musa aleyhisselam yine kendini tutamamış ve kendisine bir açıklama yapılmasını beklemeden soru sormuştur. Son bir şans daha ister Hızır aleyhisselamdan ve şöyle der. Bir daha sana bir şey sorarsam artık benimle arkadaşlık etme. Çünkü senden özür dileyecek bir halim kalmadı. Ve nihayet aç ve bitkin bir şekilde uğradıkları bir yöre halkından yiyecek bir şeyler istemişler. Ancak pek de misafirperver olmayan yöre halkı onları konuklamak istememişti. Buna rağmen Hızır aleyhisselam o beldede rast geldiği ve yıkılmak üzere olan bir duvarı doğrultur ve yıkılmasını engeller. Aç ve kızgın olan Musa aleyhisselam kendini tutamaz ve yine isteseydin pekala yaptığın bu işe karşılık bir ücret alabilirdin der. Artık Musa aleyhisselamın ortaya koyabileceği bir mazeret kalmamış, Hızır'la olan yol arkadaşlığı bu itirazla birlikte son bulmuştur. Hızır aleyhisselam ona son bir iyilik yapar ve sabredemediği olayların arka planını iç yüzünü anlatır. Kehf suresi yetmiş dokuz ila seksen ikinci ayetler. O gemi vardı ya, denizde çalışan, yapacak başka işleri de olmayan fakir kimselere aitti. Onu hasarlı hale getirmek istedim. Çünkü önlerinde, yani az ileride, bulduğu her sağlam gemiye zorla el koyan zalim bir kral vardı.
Öldürdüğüm erkek çocuğa gelince onun annesi ve babası mümin kimselerdi. Bu çocuğun onları aşırı davranışlara ve kafirliğe sürüklemesinden korktuk. Bu yüzden istedik ki Rableri onun yerine ondan daha temiz huylu ve daha merhametli bir çocuk versin. Duvara gelince o duvar şehirde yaşayan iki yetim erkek çocuğa aitti. Altında da onlara ait bir hazine vardı. Babaları da salih bir kimseydi. Rabbin istedi ki o yetimler ergin hale gelsinler de hazinelerini kendileri çıkarsınlar. Hızır Aleyhisselam herkesin merak ettiği o soruya da cevap vererek tamamlar söylediklerini. Bunlar Rabbinin bir ikramıdır. Ben bunlardan hiçbirini kendi isteğimle yapmadım. İşte sabır gösteremediğin işlerin iç yüzü bunlardır. Musa Aleyhisselam yaşanan olayların iç yüzünü biliyor olsaydı elbette ki anlayışla karşılar ve sabrederdi. Ancak o tevilini, yani asli anlamını ve niçin yapıldığını bilmediği bir konuda sabır gösteremiyordu doğal olarak. Musa Aleyhisselam olaylara cari yasalar, yani ahkam yönünden bakıyor. Hızır Aleyhisselam ise kendisine bahşedilen bilgiler sayesinde başka bir zaviyeden, hikmet noktasından bakabiliyordu. O yaptıklarını kendi reyi ve kararıyla yapmıyor, bizzat Allah tarafından sağlanan Allah'ın bildirdiği bilgi ve hikmetlere göre yapıyordu. Bu kıssalar bize hangi açıdan bakıldığına bağlı olarak birçok dersler vermektedir. Verdiği ilk ve en önemli ders Allah'ın geleceği mutlak anlamda bildiği gerçeğidir ki bu konuda hiçbir şüpheye mahal yoktur. Geleceği planlayan, yazan ve hatta planladığı şekilde oluşmasını sağlayan, bunu garanti eden bizzat Allah'tır. O gaybın alimidir. Mutlak gaybı da mukayyet gaybı da en mütekamil manada bilmektedir. Tüm insanlar için mutlak anlamda gayb olan ahiret alemi, cennet ve cehennem gibi birçok konu elbette ki onun için hiçbir şekilde gayb değildir. Çünkü bunları tasarlayan, bir kısmını yaratan, bir kısmını da zamanı geldiğinde yaratacak olan O'dur. Ve yaratan, yarattığı şeylerle ilgili bütün detayları en ince ayrıntısına kadar bilecektir elbette. Kıssalar ince, incelendiğinde açıkça görülmektedir ki sağlam gemileri gasp eden bir kralın varlığı, öldürülen çocuğun ileriki, ileriki safhalarda azgınlığa ve küfre sevk edecek bir yapısının oluşması ve duvarın altında yer alan hazine Musa aleyhisselam için gaybi özellikler taşımaktadır. Ancak Hızır aleyhisselam kendisine verilen bir nimet ve Allah'ın ona öğrettiği bir bilgi sayesinde bu tür gaybi bilgilere muttali olmaktadır. Musa aleyhisselam kısa bir süre sonra meydana gelmesi muhtemel bir gasp olayını dahi bilemezken, Hızır aleyhisselam yıllar sonra oluşabilecek olaylar hakkında dahi bir öngörüye sahip olabilmektedir. O halde bu kıssalardan çıkarılacak ilk ders, Allah'ın her türlü gaybı ve geleceği bildiği ve bu konuda herhangi bir şüphe olmadığıdır. Ancak yanlış anlaşılmaların önüne geçmek için şu noktaya da dikkatlerinizi çekmek istiyorum.
Yaşanan üç olayda da insan iradesine taalluk eden durumların bulunduğu aşikardır. İnsan iradesinin tespitine yönelik olarak ihdas edilen imtihan konularındaki amaç, insanın yapacaklarını bilmek ve belirlemektir. Allah-u Teala tarafından insan eylemleri için konmuş ezeli, sabit ve değişmez takdirlerin olmadığı yönündeki tespitimizle bu kıssalarda bahsi geçen olaylar arasında bir tezat yoktur. Zira ta ezelde daha hiçbir şey yokken bir kral için sağlam gemileri gasp etme cihetinde bir yazgı, bir çocuğun anne babasını tuğyanı ve küfre sevk edeceğiyle ilgili bir takdir, bir duvarın yıkılması sebebiyle ortaya çıkacak hazinenin yetim yakınları tarafından çarçur edilmesi şeklinde bir kader belirlenmesi başka bir şeydir. İmtihan esnasında ortaya çıkan durumlardaki takdirler başka bir şeydir. Ezelde yapıldığı iddia edilen takdirler kaçınılmaz olarak cebri özellikler taşıyacaktır ve insanoğlu için bu tür ezeli ve cebri takdirler yapılmamıştır. Ancak burada bahsedilenler süreç içerisinde oluşan, hayatın dinamik yapısı esnasında meydana gelen ve sebep-sonuç dairesinde zuhur eden şeylerdir. Yani mesela bir kral vardır ve zulüm cihetinde tavırlar sergilemekte, yani tabi tutulduğu imtihanını kaybetmektedir. Mesela bir çocuk vardır ve bu çocuğun karakteri ve eğilimleri oluşmaya başlamış, anne ve babasının o çocuk özelindeki etkileşimleri ortaya çıkmıştır. Örneğin bir duvar vardır ve salih amel sahibi birinin geride bıraktığı yetimlerin hakkı olan bir hazineyi saklamaktadır. Yani her şey imtihan sahnesinde anlık ve dinamik olarak, dinamik olaylar şeklinde cereyan etmektedir. Zaten insana isabet eden her musibetin kendi elleriyle yapıp ettikleri neticesinde ve o musibetler yaratılmadan bir süre önce bizzat Allahü Teala tarafından yazıldığını bilen biri için bu kıssalarda anlatılanlar hiç de şaşırtıcı değildir. Hatta bu kıssalar bir, bu inancı doğrulayan ve örneklendiren olaylar olarak da algılanabilir. Kıssalardan çıkartılacak diğer bir hisse de Allahü Teala'nın bizzat kendisi tarafından yazılan yazgıların mahkumu olmadığı gerçeğidir. O yazdığı musibet yazgılarını dilediği kimseler için silmekte, dilediği için ertelemekte ve dilediği için de sonuçlarını hafifletmektedir. Ve biliyorsunuz ki bu tür konularda onun dilemesi keyfi, rastgele ve sebepsiz değildir. Mutlaka objektif kural ve kaidelere bağlıdır ve sonuç itibariyle yine insanın yapıp ettikleriyle ilintilidir. Bunun nasıl ve kimler için olduğunun ve ne şekilde tecelli ettiğinin en bariz örneklerini de bu kıssalar, bu kıssalarda görebilmekteyiz. Örneğin ilk kıssayı ele alalım. Geçimleri açısından bindikleri gemiye ihtiyaçları olan fakir insanlar söz konusudur. Onlar helal yoldan çalışmakta ve gayret göstermektedirler. Gemilerine el konması başlarına gelebilecek en büyük musibetlerden biri olacak ve geçim kaynaklarını kaybedeceklerdir.
Gemide bulunanlar kendilerini bekleyen tehlikeden, yani kraldan ve yaşanacak muhtemel bir gasp olayından haberdar da değildirler. Hızır tarafından hasarlı bir hale getirilen gemi o fakir kimseler için büyük bir üzüntü kaynağı olmuştur herhalde, değil mi? Zar zor geçinirlerken bir de geminin tamiri için çalışmak ve para harcamak zorunda kalacaklardır. Ancak bu zorluk gemiyi tamamen kaybetmeleriyle mukayese edildiğinde oldukça hafif kalan bir zorluktur. Allah onların halini görmüş, merhamet etmiş, onlar bunun farkında olsunlar veya olmasınlar Hızır isimli bir kulu görevlendirerek onların yardımına yetişmiştir. Ve bu yolla onlar için süregiden kader çizgisine müdahale edilmiş, artık başka bir ölçüye göre tecelli eden başka bir kaderin geçerli olması sağlanmıştır. Tıpkı öldürülen o küçük çocuğun durumunda olduğu gibi. O çocuğun ileride küfür ve isyan üzere olacağı ve hatta anne ve babasını da yoldan çıkarabileceği gibi bir durum yaşanan olaylar neticesinde ortaya çıkmıştır. Bu duruma müdahale edilmeseydi eğer, her üçünün de imtihanı bu ölçüye göre şekillenecek ve oldukça zorlu bir sınav süreci yaşanacaktı. Anne ve babasının mümin, inanmış, Allah'a güvenen ve onun dediklerini yerine getiren kimseler olması nazarı ilahiyeyi celbetmiş ve Allahü Teala onların imdadına yetişerek duruma müdahale etmiştir. Bu müdahale söz konusu edilen üç kişi için de hayırdır. Çocuk daha mükellef olmayan bir yaşta ölmüş ve cennetlik olmuştur. Anne ve baba ise ölen çocukların arkasından kim bilir ne kadar üzülmüşlerdir, değil mi? Ama Allahü Teala mümin olmaları hasebiyle onları içine düşmekte oldukları ağır imtihandan kurtardığı gibi müjdeli bir haber de hazırlamıştır. Ölen çocuktan daha merhametli, daha sağlam ve daha güzel bir çocuk. Benzer şeyler duvarın düzeltilmesi sebebiyle oluşan yeni durum için de geçerlidir. O duvar düzeltilmeseydi şayet belki yıkılacak ve ortaya çıkan hazineye yetimlerin yakınları tarafından el konulacaktı. Ancak o yetimlerin babaları salih bir kimseydi. Salih bir kul olarak yaşamış ve o şekilde vefat etmişti. Allahü Teala salih kullarının sadece yaş- onlar yaşarken kendilerini değil, öldükten sonra geride bıraktıklarını da korur ve kollardı. Nitekim o yetimlerin de imdadına yetişilmiş ve o çocuklar olgun çağlarına ulaşıp hazinelerini kendileri çıkarıncaya kadar duvarın sağlam kalması temin edilmiştir. Yine benzer bir şekilde kaderin doğal olarak ilerleyen sürecine müdahale edilmiş ve başka bir kaderin, başka bir ölçünün işlemeye başlaması sağlanmıştır. Tüm bu yardımlar yapılırken geçerli olan ana sebebin imdadına koşulanların bunu hak eden mümin ve salih amel sahibi kimseler olduğu gerçeği de gözler önüne serilmiştir. Bir de şöyle bir durum vardır. Allahü Teala geleceği mutlak anlamda bilmekte midir? Evet, bilmektedir, doğru. Peki bu bilgi nasıl ve ne zaman oluşmaktadır?
Allah'ın zatıyla birlikte ve ezeli olarak kendiliğinden mevcut mudur? Yoksa sonradan yeri geldikçe ve şartlar oluştukça mı zuhur etmektedir? Sebep-sonuç ilişkilerinin bu bilginin oluşmasına bir etkisi var mıdır? Aslında çok kadim bir problemi işaret eden bu sorular aynı zamanda kader inancıyla da yakından ilgilidir. Bu konuyu da bir sonraki sohbetimizde ele almaya çalışalım inşallah. Allah'a emanet olun.